Ve hukuka karşı yapılan tüm bu saldırıların karşısında mesleğimizi ve meslektaşımızı korumanın yolunun dayatılmak istenenlere karşı tüm meslektaşlarımızla birlikte omuz omuza direnmek olduğunu biliyoruz. Önceliğimiz savunmayı tüm bileşenleriyle savunmak ve güçlü kılmaktır. Bu nedenle meslektaşlarımızı ayrıştırmadan mesleğimizin bugünü ve yarını için asgari müşterekte birleştirmeyi zorunlu görüyoruz. Ankara Barosu başkentin barosudur. Kuruluşundan bu yana evrensel hukuk ilkelerinin yılmaz savunucusu, demokrasinin tüm kurum ve kurallarıyla işletilmesinin kararlı takipçisidir. Bu mücadele anlayışı tam anlamıyla kurumsaldır. Baro başkanının kim olduğunun önemi sadece bu kurumsal kimlikte ne ölçüde birleşip dışarı yansıtılabilirliğiyle ilintilidir. Bu mücadelede hiç kimse olmazsa olmaz değildir. Biz bugüne kadar olduğu gibi evrensel hukuk ilkelerinin rehberliğinde hukuk ve demokrasi mücadelesini yürüten, mazlumun yanında zalimin karşısında dimdik duran kimliğimizden hiçbir ödün vermeyeceğiz. Bu duruşumuz ve kurumsal mücadele anlayışımız tartışma konusu bile yapılamaz. Bu mücadelede kulvarları tamamıyla birbirinden farklı yarışlarda koşmayacak, mesleğimizle ve görevimizle örtüşmeyen plan ve projeler içinde olmayacak, bu onurlu görevi siyasi amaçlarımız için atlama tahtası olarak kullanmayacağız ve kullandırmayacağız. Bugün itibarıyla ülkemizde hukuka ve hukukçuya yönelik saldırılar da göstermektedir ki aykırı ve muhalif düşünen her insan, demokratik kitle örgütleri ve sivil toplum kuruluşları giderek otoriterleşen, faşizan karar ve uygulamalarını yoğunlaştıran Yeni Türkiye adıyla gerici yaşam tarzını yerleştirmeye çalışan siyasi iktidarın hedefindedir. Şunu garanti ediyoruz ki seçilirsek yine hedefte olmaya devam edeceğiz.
Bu mücadeleyi birey merkezli değil, örgütlü bir baronun hukuk ve demokrasi mücadelesi olarak göreceğiz. Bu amaçla sloganımız bilinçli bir tercihle ben değil, biz olarak seçilmiştir. Ankara Barosu evrensel hukuk ilkelerine ve demokrasinin olmazsa olmaz kurallarına aykırı her türlü baskı ve girişimde bütün üyeleriyle ve her türlü meşru direnme yöntemleriyle sahada olacaktır. Evrensel hukuka aykırı, Cumhuriyetimizin kazanımlarını ortadan kaldırmaya yönelen, Atatürk ilke ve devrimlerine aykırı, demokrasinin kuvvetler ayrılığı ilkesini fiilen rafa kaldıran her türlü girişime karşı susmanın ağır bedelini halkımıza anlatmak, meşru direnme safları oluşturmak boynumuzun borcudur. Bugün siyasi iktidar olan AKP açıkça anayasal suç işleyerek hukuku uygulayanları siyasi görüşleriyle ayrıştırmaya çalışırken, Adalet Bakanı aracılığıyla emir eri haline getirmeye çalıştığı hakim ve savcılar eliyle hukuku, hak, adalet ve özgürlük isteyenlere bir silah gibi kullanırken, hırsızlık, yolsuzluk ve talan iddialarını milli irade yaftasıyla, seçim oylarıyla aklamayı düşünürken, her türlü hak ve özgürlük taleplerini en ağır polis şiddetiyle bastırıp, hakkın yerine lütfu ve sadakayı yerleştirirken, kendisinin anayasa, yasa ile bağlı olmadığını açıkça belirterek, mahkeme kararlarını tanımayıp, hukuk benim istediğimdir derken, yurttaşları ötekileştirip, etnik ve dinsel temeller üzerinden düşmanlaştırırken, nasıl sessiz kalmamız, kabullenmemiz beklenebilir? Bu yüzden susmadık, susmuyoruz, susmayacağız. Geçmiş dönem Ankara Barosu yönetimine eleştirilerimizin başında bir meslek örgütü olduğumuzun tümden göz ardı edilmesi gelmektedir.
Mesleki sorunlarımızı görmezden gelmek, bu sorunların yakıcılığından uzak kalmak ciddi bir yanılgıdır. Zira biz inanıyoruz ki meslektaşları güçlü olmayan bir baro, kökleri zayıf bir barodur. Biraz önce belirttiğim gibi meslektaşlarımız iş ve gelir alanları daraltılarak siyaseten de terbiye edilmek istenmektedir. Birçoğu yasal düzenleme gerektiren yeni iş ve gelir kaynaklarının yaratılması ve zaten mesleğimize ait olması gereken hak ve yetkilerin yasal düzlemde de elde edilmesi planlı ve örgütlü bir çalışma gerektirmektedir. Bizler bunu yapmalıyız ve organize olmuş gücümüzle de yapacağız. Baro yöneticilerinin asli görevleri meslektaşlarının sosyal statü ve itibarını yükseltmek, ekonomik sorunlarına çözüm üretmek, evrensel hukuk ilkelerini her koşulda ve her platformda kurumsal bir güçle savunmak, her türlü vesayette karşı avukatın ve baromuzun bağımsızlığını korumaktır. Baronun varlığı, kurul, merkez ve komisyonlarının somut projeleri yaşama geçirmesiyle meslektaş ve toplum nezdinde hissedilir.
Gene bir şey kaçtı.
Uzun zamandır kurullarda fiilen terk edilen liyakat sistemini yeniden ihdas edeceğiz. Kazanmamız halinde baro çalışmalarında mesleki mücadelemize katkı sunacak tüm meslektaşlarımızla hiçbir ayrım gözetmeksizin güç ve eylem birliği yapacağımızı buradan taahhüt ediyoruz. Baromuz, hukuk ve demokrasi mücadelesi nedeniyle açılmış tüm toplumsal davalarda taraf olacaktır. Kimliğimizin ve tarihsel geleneğimizin bir gereği olarak hukuk ve demokrasi konusunda tarafsız kalmamız beklenemez. Aksine açıkça hukuk ve demokrasiden yana olduğumuzu ilan etmekteyiz. Bu çerçevede baromuzun bugüne kadarki çizgisini daha da örgütlü bir şekilde ileri götürmek isteyen tüm meslektaşlarımızı da birlikte çalışmaya davet ediyoruz. Evrensel hukukun temel ilkesi olan sav, savunma ve karar sacayağındaki savunmayı temsil etmekteyiz. Siyasi iktidarın bu sacayağında varlığımızı ortadan kaldırmaya yönelik, savunmanın sahip olduğu evrensel hakları azaltan, yok eden ve adeta yargılama sürecindeki hukuksuzlukları meşrulaştırabilmek adına savunmaya biçtiği figüranlık rolünü benimsememizi kimse beklemesin. Bağımsız ve güçlü savunma yoksa orada hukuk yoktur.
Biz varlık nedenimizin lüks görülmesini asla hoş göremeyiz. Baro yönetimine seçilmemiz halinde ilk işimiz iktidarın hazırladığı avukatlık kanunu tasarısının yasalaşmasını önlemeye çalışmak olacaktır. Avukatlar kendi kanunlarını hazırlayacak bilgi ve yeterliliğe sahiptir. Ankara Barosu bizim örgütlü gücümüzdür. Baromuz kimsenin profesyonel yöneticiliğine terk edilemez. Barolar sadece şikayetlerin yetkililere iletildiği bir araç da olamaz. Mesleğimizden gelen örgütlü gücümüzle yeni ve etkili mücadele kanalları yaratmak zorunluluğu kapımıza dayanmıştır. Mevcut anlayışla devam edilmesi, olumsuzlukların onaylanması ve neticede mücadelenin kaybedilmesi anlamına gelmektedir. Bizler Ankara Barosu'nda her seçimde taahhüt edilip de yapılanmayanları gerçekleştirmek için adayız. Mesleğin, meslektaşın seçimlerden seçimlere hatırlanmaması için adayız. Meslek ve meslektaş odaklı projelerimiz için adayız. Baromuzu siyasi makamlara sıçrama tahtası olarak kullanmak için değil, siyaseti mesleğimize katkı sunmaya zorlamak için adayız. Gerek grubumuzun içindeki ve gerekse meslektaşlarımız arasındaki cepheleşmeye varan ayrışmayı sona erdirmek için adayız. Mesleğimize yönelik her türlü saldırıya topyekün karşı durmak, saygınlığımızı korumak ve aynı gemide olduğumuzun bilinciyle direnmek için adayız. Her türlü siyasi ve mesleki vesayeti reddetmek için adayız. Kronikleşen, büyüyen, büyüdükçe mesleğimizi tehdit eden sorunları başkan odaklı değil, meslektaşlarımızın örgütlü gücüyle çözmek için adayız. Bizler tam bağımsız, laik, sosyal hukuk devleti için, Atatürk Cumhuriyeti için adayız. Dostlarım, beni dinlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.